Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Yeşilkent bölgesindeyiz. Yani denize 300 metre mesafedeyiz. Sinan şu anda dış cephesini gösteriyor. Değerli arkadaşlar, 5 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan tam bağımsız, tam müstakil, yüzme havuzlu ve otoparklı güzel bir villa gezeceğiz bugün hep beraber. Sinan dış cephesini aldıktan sonra biz önce bahçe kısmını ve havuz kısmını göstereceğiz. Sonra detaylı bir şekilde evin içerisini hep beraber inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ön giriş kısmında bir otopark alanımız var. Aynı zamanda araçsız geldiğinizde de yaya giriş kapısını açıp içeri girebiliyorsunuz. İçeri girdiğinizde 33'e 33 yarım mat kalebodurlarla otopark alanımız döşenmiş. Tabi ön tarafta veranda alanında da sandviç panelle güzel bir pergüle yapılmış. Bahçe alanımız gördüğünüz gibi yeşillikler falan çok da güzel olmuş. Devam edeceğiz. Bitişik nizam değerli arkadaşlar. Sırtımıza bir bina gelecek. Yani şu anda tam müstakil, aslında tam müstakil olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü diğerinin girişi ta öbür taraftan olacak. Şimdi çim alanına önem verilmiş. Gayet de güzel bahçe alanı var. Aydın Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent'in içerisindeyiz. Denize 300 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Teletuvar kısmında gördüğünüz üzere gayet güzel yapılmış. Havuzumuz gerçekten çok güzel, kullanışlı bir havuz. Gördüğünüz üzere Sinan kardeşimle beraber şöyle bir göz atalım. 8 metreye 4 metre, 8 metreye 4 metre bir havuzumuz var. Denge deposu, motor dairesi, havuz merdiveni çalışır durumda değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde denize 300 metre mesafede 5 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan güzel bir ev gezeceğiz değerli arkadaşlar. Çelik kapının önündeyiz. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde değerli arkadaşlar bizi güzel bir vestiyer alanı, tavanda güzel led ışıklar, vestiyer alanımız sürgülü kapı gördüğünüz gibi hem alan işgal etmiyor hem de çok güzel şık duruyor. Direkt salona girmiyorsunuz. Koridor alanı oluşuyor. Biz şimdi salon kısmına giriyoruz. 1 metreye 20 santim granit malzemeler döşemesine yapılmış gördüğünüz gibi laminat parkeye benziyor. Tavanlarda gene led ışıklar, spot lambalarımız mevcut. Gayet geniş, gayet ferah bir salona sahibiz değerli arkadaşlar. Tabi ışık aydınlatma için iki tane sürgülü kapı var. Birisi veranda alanına çıkış için, birisi de bahçe alanına çıkış için. Televizyon sistemi buraya düşünülmüş. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş, internet bağlantısı, kat mülkiyetli, iskanlı, resmi evraklarda hiçbir problem olmayan bir villadan bahsediyoruz. Bütün kapı pencerelerde panjur sistemlerimiz mevcut. Uzaktan kumandalı. Şu anda kapatmaya çalışıyorum. Gördüğünüz üzere panjurlarımızı kumandayla indirebiliyoruz. Yani bazı yerlerde panjura köle olmuyoruz değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak en uygun yer neredeyse biz oradayız. Tabii tekrar koridor kısmına geldiğimizde merdiven altını arkadaşımız çok güzel bir şekilde değerlendirmiş. Sinan kardeşim şöyle bir göstersin. Hem tuvalet alanı hem Hilton dolabı düşünülmüş. Gayet de güzel.
İleriye doğru da çamaşır makinesi düşünülmüş. Hemen buradan şeye geçeceğiz değerli arkadaşlar. Mutfak kısmına, ayrı mutfak demiştim. Sinan kardeşimi de içeri alacağım çünkü kapıyı kapatacağım. Daha detaylı göstermek açısından. Çok güzel, çok geniş bir mutfak alanımız var değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan da sürgülü kapı verilmiş. Havuz başına çıkış için gene kumandalı sistem. Tezgaha baktığımız zaman gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Buzdolabı yeri, fırın, set üstü ocak, dablumbaz, gene beyaz granit evye, sürgülü kapı. Gerçekten güzel bir yer değerli arkadaşlar. Tabi anlatırken hemen şimdiden fiyatını da söyleyeyim değerli dostlar. Burada şu an bu güzel evin fiyatı 8.750.000 TL. 8.750.000 TL takası açık, pazarla açık bir evden bahsediyoruz. Birinci katı bu şekilde gezdik. Bahçemizi vesaire hepsini gezdik. Şimdi triplex villa, yani 3 katlı. Şimdi birinci kata çıkacağız. Birinci kata çıkarken Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklar yapılmış, spot lambalar verilmiş. Alüminyum korkuluklarımız antresit renginde yapılmış. Gayet güzel kullanışlı basamaklar, geniş basamaklar değerli arkadaşlar. Üst kata çıktığımızda bir antremiz var. Antreden hemen ne yapıyoruz? Birinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Birinci yatak odasına geldiğimizde kapımızı kapatıyoruz. Odamız 18 metrekare değerli arkadaşlar. Tabi laminat parke döşemesi var. Balkona sürgülü kapıyla balkona çıkışımız söz konusu. Işık aydınlatma için de burada Fransız balkonumuz var. Aslında Sinan benim burada bulunduğum yere gelse insanlar havuzda ev istiyor. Denize 300 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Hemen şu binaların arkasında meşhur Yeşilkent plajı, insanlar da burada havuzlarına giriyor. Çok da güzel kaliteli bir evden bahsediyoruz. Birinci odamız bu şekilde. Şimdi birinci odamızdan çıktığımızda tekrar koridor kısmına geliyoruz. Genel banyomuz mevcut değerli arkadaşlar. Genel banyonun içerisine temizliği yapılmamış. O yüzden biraz şey. Genel banyonun içerisine geldiğimizde gördüğünüz üzere burada son derece geniş bir duşakabin yerimiz var. Aslında hani bölme yapmış. Çift açımlı vasıtası pencere, biraz vitrifiye malzememiz. Tabi burada şeffaf temper camla da bir kabin tarzında düşünmüş. Klozet alanı burada. Burada da güzel bir Hilton dolabı. Sağında solunda dolaplar yapılmış, raflar kullanılmış. Gerçekten güzel. Çift açımlı vasıtası pencere, çamaşır makinesi kabin içerisine alınmış. Burada da gene çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarımız söz konusu. Tabi genel banyoyu tanıttıktan sonra şimdi hemen ne yapıyoruz? İkinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odamız ebeveyn banyolu. Kapıyı açtığımızda hemen görmüş olduğunuz gibi banyonun kapısı bizi karşılıyor. Tabi ama odanın içerisine girmemiz gerekiyor. Vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları gördüğünüz üzere. Fransız balkon düşünülmüş caddeye cephe değerli arkadaşlar. Bu odamızda da çok geniş bir balkona sahip. Gerçekten güzel oturulabilecek bir balkonu mevcuttur.
Birinci katta görmüş olduğunuz gibi iki tane yatak odamız, bir tanesi ebeveyn banyo, bir tane genel banyo olmak üzere. Hemen gene ebeveyn banyoyu da şöyle Sinan kardeşim yüzeysel göstersin. Şeffaf temper camla duşakabini mevcut. Gördüğünüz üzere Hilton dolabı ve klozet alanı düşünülmüş. Evet, şimdi müştemilat kısmına çıkacağız değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere birinci katımız bu şekilde. Gene aynı şekilde üst kata doğru çıkıyoruz. Antresit renginde korkuluklarımız, spot lambalarımız, basamaklara bayıldım. Gerçekten güzel, geniş bir basamağa sahip değerli arkadaşlar. Şimdi üst kata çıktığımızda aynı şekilde bir antre alanımız var. Tabii üst katta 3 tane yatak odamız var. Genel banyomuz var. Biz şimdi hemen ne yapıyoruz? Koridordan devam edip üçüncü yatak odamıza şöyle yüzeysel göstersin Sinan kardeşim. Burası çocuk odası. Yatak başları yine vavyen şeklinde. Fransız balkon düşünülmüş. Tabii gayet kullanışlı bir ev değerli arkadaşlar. 5 oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşuyor. Üçüncü odamızı gösterdikten sonra değerli dostlar şimdi dördüncü odamıza geçeceğiz. Dördüncü odamızda gene aynı şekilde vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları, kalorifer sistemleri döşenmiş. Her odada telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Caddeye bakacak şekilde gene bir Fransız balkonumuz söz konusu. Tabi burada ne var? Sinan kardeşimin hemen arka tarafında burada bir çıkmamız var. Dilerseniz buraya da gömme dolap falan düşünebilirsiniz. Gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Değerli arkadaşlar, dördüncü odamız bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci genel banyomuza geçeceğiz. İkinci genel banyomuzu tanıttıktan sonra beşinci yatak odasında videomuzu bağlayacağız. İkinci genel banyoya geldiğimizde 120'ye 120 şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Çift açımlı vastas penceremiz, tuvalet alanımız burada. Beyaz güzel bir Hilton dolabımız söz konusu. Tabi dolabın üstünde aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. İkinci genel banyomuz bu şekilde. Şimdi beşinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Tabii 5. yatak odasının önünde de güzel bir balkon alanımız var. Yani bazı arkadaşlar teras diyor. Teras değil değerli arkadaşlar. Güzel bir balkon alanımız var. Gördüğünüz üzere 5. yatak odamız da bu şekilde. Gene Fransız balkon verilmiş ışık aydınlatma için televizyon sistemleri mevcut. Şimdi Sinan kardeşimle beraber balkona geçeceğiz. Çok güzel bir balkon alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Burada çok rahat bir şekilde dinlenebilirsiniz. Değerli dostlar, bugün Sinan istersen benim bulunduğum yere gelsen, aslında ben çıplak gözle denizi de görebiliyorum. Denizde 300 metre. Tabii evlerden biraz şey oluyor. Yani 300 metre mesafesi var. Net bir kameradan çektiğimiz için gözükmeyebilir. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Yeşilkent sitesinin içerisindeyiz. Site deyince yanlış anlamayın. Bu bağımsız, yani herhangi bir aidatı vesairesi yok. Bugün sizlere 5 oda, 1 salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı güzel bir villa sunumu için geldik. Hep beraber gezdik.
Tabii Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın fiyatı 8 milyon 750 bin Türk lirası. 8 milyon 750 bin Türk lirası. Didim sınırları içerisinde takasımız söz konusudur. Pazarlığımız mevcuttur. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.